Sıla'ya doğru yolumuz şimdi Adana Kızıldere'ye doğru. Haydi hep beraber.
İşte S U T V geliyor.
Sevgili izleyenler, bu hafta da Adana Ceyhan Kızıldere köyündeyiz. Kızıldere köylüleri bizi şen şakrak karşıladı. Gerçekten kalabalık, güzel, hoş. Buraya geldik, mutlu olacağız. Bu kültürü birlikte yaşayacağız, beraberce yaşayacağız. Ve sanıyorum muhtar hemen öyle duruyorsunuz.
Evet. Ben, evet.
Duruşunuz öyle.
Kızıldere Köyü Muhtarı Menderes Yalçın. Hepinize hoş geldiniz diyorum. S U T V olarak e, bize buraya gelmekle mutluluk verdiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Kıvanç duyuyoruz. Çok çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Önce köyümüzü coğrafik olarak tanıyalım, kültürel olarak tanıyalım.
E, kültürel olarak köyümüz e, bir vadinin arasında. E, işte burada bir kültürel olarak yıllara dayalı bizim köyümüzün kuruluşunun burada altmış üç, altmış beş, yetmiş yılları arasında kurulduğunu e, söylüyorlar tabii bir rivayete göre.
bin dokuz yüz,
bin dokuz yüz kırk üç, bin sekiz yüz kırk üç, evet, bin sekiz yüz kırk üç yılında kurulduğunu söyleniyor, evet.
bin sekiz yüz kırk üç yılında kurulduğu söyleniyor. Evet, buraya nerelerden nasıl gelmiş olduğunu soracağım hemen.
Ee, şimdi bu buraya gelen şu anki tüm köylümüzün tamamı on iki aileden oluşmuş. Bu Maraş Pazarcık ve Avşın'dan gelme. Elbistan, Elbistan pardon, Elbistan'dan gelme.
Muhtarım, köyünüz bayağı kalabalık, dimdik ayakta.
Evet.
Ee, bunu neye borçlusunuz?
Bunu insanlar çalışmasına borçlu. Yani çalışkan insanlar, toplum olarak bizim insanlarımız çalışıyor. Ee, Şeyleri yok, birliktelikleri var, beraberlikleri vardır. Şimdi birlikte de güç doğar biliyorsunuz. E, dolayısıyla
Peki ne iş ne iş yaparlar? Köylülerimiz ne işle meşgul? Geçimini nasıl sağlıyor?
bizim burada şu an geçimini işte biliyorsunuz üretici, çiftçi. Burada fıstık, pamuk, e, patates, soğan, e, bu tür şeylerin ekimleri yapılıyor e, mahsullerin.
Evet.
E, bununla beraber tabii köyümüzün e, nereden baksan sanıyorum yüzde ellisi hayvancılıkla geçimini de sağlıyor.
Evet.
Hayvancılık bayağı ön planda. E, bunda da tabii çok büyük bir gelir kaynağı sağlanıyor.
Derlersek şöyle diyebilir miyiz? Tarım, hayvancılık, e, genelde pamuk,
Tarım hayvancılık, evet. Tabii, pamuk, fıstık, e, buğday, e, arpa pek az.
fıstık, buğday, arpa,
E, genelde pamuk, fıstık, zeytincilik var. Bayağı yoğunlaştı.
zeytincilik var.
Evet, iki üç yılda narenciye var, meyve.
Me meyve, meyve türünde.
E, meyve türünde işte e, limon, portakal, e, bu tür şeylerin ekimi yapılmış şu an.
Peki Sayın Muhtarım, bu köyün e, altyapısı var mıdır? Bu köyün çeşmeleri akıyor mu? Bu köy e, biz gördüğümüz kadarıyla eski binalar değil.
Evet.
Yeni yeni binalar inşa edilmiş.
Değil. Şu an su konusunda bir sıkıntımız yok. Yani içme suyu konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Altyapısında şu an bitirdik. Bağlantı bitirdik.
Bitirdiniz mi efendim?
Bağlantıları yaptık. Şu an pozitif çukuru falan hep yapıldı, hazır.
Ne zaman yaptınız efendim?
Sanıyorum beş ay falan oluyor.
Beş ay.
Bunlar hep bitirdi.
Yeni yaptınız daha.
Evet, yeni yaptık.
Birçok bölgeye gittik. Hep beraberce gittik, izlediniz. Ama bu bölgeye geldik. Bu bölgede değişik bir manzarayla karşı karşıya geldik. Önce tarladakini tanımıyorum. Ama sonra e, çalışanların yüzünde değişik bir maske gibi bir şey var. Ama önce gidelim bakalım nedir ne değildir. Kolay gelsin. Tanıyalım sizi.
Adım Zeynep.
Zeynep, ne yapıyorsun burada?
Fıstık ekiyoruz.
Fıstık ekiyorsun.
Evet.
Fıstık gibi fıstık. Zeynep, şu yüzündekini hemen e, anlayalım. Nedir o?
Ha?
Nedir yüzünüzdeki?
Keten.
Keten.
Evet.
Niye kapattınız o şekilde?
Güneşten dolayı.
Güneşten dolayı kapattınız.
Evet.
Güneş yakıyor diye mi?
Evet.
Güneş beni zaten yakmış, kavurmuş. Bak ben hiç e, saklanmıyorum. Niye saklanıyorsun? Yakarsa yaksın.
Ee, öyle gerekiyor ondan.
Ö-
Dayanamıyoruz.
Güneşe dayanamıyorsunuz.
Evet.
Yandım Allah yandım. Eller güneşten yanmış, ben tarlada.
Evet.
Peki e, bunlar e, ne zaman ekilmiş biliyor musunuz?
Ne zaman? Vallahi bilemiyorum.
Bilmiyorsun.
Evet.
Şunları fıstık olarak şu anda mı ekiyorsunuz?
Evet.
Bunlar kaç gün sonra çıkacak?
Hmm, altı ay böyle kadar çıkar.
altı ay fıstığı bekleyecek miyiz?
Evet.
altı ayda biz acımızdan öleceğiz. Fıstıksız kalacağız.
Niye vardır canım yiyecek falan.
Ve tarım arazisinin içinde bir araç var. Arkamda gördüğünüz gibi. Bu araç ekiyor, biçiyor, bir şeyler yapıyor. Ama dilerseniz oraya gidelim. Oradaki arkadaşlarla neler yapıldığını birlikte görelim. Arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Tanıyalım sizi.
Ben Yaşar.
Yaşar Bey, nedir bu?
Ee, biçer döver buğday biçiyoruz.
Biçer döver.
Evet.
Peki biçtiğiniz nedir?
Buğday.
Buğday.
Evet.
Siz buraya işçi olarak mı geldiniz?
Ya işte kendi biçerimiz, arkadaşım biçeri. Çalışmaya geldik yani.
Çalışmaya geldiniz.
Evet.
Her zaman gelir misiniz?
Ya evet, her zaman geliriz.
Peki mal sahibi kimdir?
Mal sahibi arkadaş.
Sizi tanıyalım.
İsmim Zekai.
Zekai Bey, e, biçer döveri kaç paraya getirdiniz buraya?
Hayır, biçer benim. Ben satın almıştım biçeri.
Satın aldınız.
<laughs> Evet.
Evet, hayırlı, hayırlı olsun.
Arkadaş, arkadaşla beraber çalışıyoruz.
Ortak mı aldınız?
Hayır, yok. Değil, ortak değilim.
Arkadaşlar işçi olarak mı çalışıyor?
Evet, işçi olarak çalışıyor ama biz sonuçta biz samimi bir arkadaşız yani.
Arkadaşlık, e, dayanışma.
Tabii tabii, dayanışma. Daha doğrusu day- dayanışma, evet.
Peki Türkiye'nin birçok yerinde şu anda mahsul yeni ekiliyor. Burada ise biçiliyor. E, bunun sebebi nedir?
Şimdi yöre yöre hava iklim şartlarının e, değişik olmasından ileri geliyor.
Çukurova sıcak mı? Ondan mı?
Çukurova sıcak bölge olmuş olduğu için burası önce verim vermeye başlıyor.
Peki biçtiğinizde tekrar e, ne zaman ekeceksiniz?
Şimdi Ekim ayında, yani yaklaşık bu dört ay beş ay sonra tekrar ekime başlanır. Buğday ekimine.
Senede bir kere mi?
Evet, senede bir defa ekilir buğday. Yerine mısır ekilir, fıstık ekilir. İkinci ürün olarak, ürün olarak evet.
İkinci.
Bu şekilde çiftçinin çalışmaları devam ediyor.
Peki kolay gelsin size, çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Şalvar, şalvar davasıyla birlikte Şalvar Spor karşımızda. Nasıl? Şalvar Spor'u beğendiniz mi? Evet, şalvarı irdeleyelim biraz. Ve şalvarın bir tanesine bakalım. Evet, tanıyalım sizi.
Şahin Görür.
Şahin Bey, şalvarı bize anlatır mısınız?
Evet. Valla şalvar yöresel bir giysi olduğundan e, sıcak iklim biraz daha rahat insanın rahat çalışmasını, rahat hareket etmesini sağlıyor. O yüzden şalvar tercih ediliyor.
Şalvarın en öz- önemli özelliği nedir? En önemli.
En önemli özelliği rahat oluşu.
Rahat oluşu. Bakalım mı şuna?
Bak.
Nasıl bağlıyorsunuz bunu?
Uçkurla.
Uçkuruna bakabilir miyiz biraz?
<laughs> Hayır.
Nasıl bağlıyorsunuz merak ettim.
Şu şekil.
Uçkur mu şimdi bu?
Evet, uçkur.
Uçkur. Biraz bakalım şöyle.
Ya arkadaş.
Uçkur.
Ha, uçkur.
Bunu içine mi koyuyorsunuz bu şekilde?
Evet.
Evet. <laughs> Abi şalvarı, şalvarı öğrenmeye çalışıyoruz. Şalvar nasıl bir şeyse öğrenmeye çalışıyoruz.
Evet.
Şöyle. Bakalım. Altı biraz daha e, gevşek.
Evet.
Aha.
Her yörenin kendisine has bir,
Evet. Benim şal benim şalvarıma bakalım o zaman. Nasıl buldunuz şalvarımı?
sizin de şalvarı aynı Adana şalvarı.
Adana mı şimdi bu?
Evet. Evet. Adana.
Benimki biraz geniş.
Yo yo işte geniş, altı dar, üstü geniş olması lazım.
Ama benimki biraz daha geniş. Neden?
Bilemiyorum artık.
Yani
O herhalde sizin boyunuzun kısa oluşu.
yani boyu kısa olanlar geniş mi giyiyor?
Ee, yo, yo, normalde uzun adama göre alınmış veya dikilmiş. Siz gitmişsiniz, boyunuzu ölçmeden almışsınız. Şalvar size uzun geliyor.
Ben boyumu ölçmeden aldım. Biraz bana uzun gelmiş. Uzun mu acaba? Şöyle biraz bakalım. Arada evet biraz uzun herhalde. Vallahi ne bileyim uzun mudur değil midir? Vallahi Adana şalvarı biraz değişik. Kızıldere Meydanı'nda, köy meydanındayız. Köy meydanındaki köy kahvesinde oturan dostlarla tanıştık. Ve önce e, kendilerinden isimlerini öğrenelim. Sizi tanıyalım.
Ali Rıza Şevik. İsmet Baytaş.
Hacı Güneş.
İsmet Yalçın.
Kemal Yalçın.
Ve oturduk, çayımızı içtik. Eski muhtarımız e, Hacı Bey'le biraz söyleşelim, konuşalım bakalım köyün kültürü hakkında. Efendim, eski muhtarsınız. E, muhtarlığınız döneminde köy kültürü nasıl gelişti, değişti, neler yapıldı?
E, mutlaka tabii değişti. Köyümüzde yani ben muhtar olduğumda içme su şebekesi yoktu. Yol bozuktu. İşte okulun bazı eksikleri vardı. Köy muhtarlık odamız yoktu. Onu yaptık, şey yaptık. Yani birçok şeyler oldu tabii.
Efendim, ondan bahsetmiyorum. Size şunu soruyorum. İnsanların bir araya gelebilmesi için e, e, herhangi bir toplantı ya da e, şenlik, etkinlik düzenlediniz mi burada?
Vallahi tabii zaman zaman oluyordu tabii. Yalnız benim çabamla değil yani bütün köy halkının çabasıyla da yapabiliyorduk tabii.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Hoşça kalın.